Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Roblox'ta Grow a Garden oynuyoruz. Şimdi ben tabii hiç video çekmeden kendim kişisel normal tek oynarken e, böyle kasıldım biraz. Bir de petler aldım. Şöyle şu şu mouse'u kendim aldım ama şu iki tane e, frog ve köstebeği bana bir tane adam verdi. Şimdi ilk önce yapacağım şey, hedefim on beş milyon olmak. Sol altta görüyorsunuz. İlk önce seed shop'u bir kontrol edelim. Hangi tohumlar varmış. Yeni bir Ember Lily geldi. Onu ben merak ediyorum. Bazı videolarda gördüm. E, normal hali bir buçuk milyona satılıyor. Şimdi bakıyoruz. Bir tek domates var. Yaban mersini var. Yani kötü şeyler var. O yüzden ben onları almıyorum. Ha, ne oluyor? Oo. Adamda kocaman bir kelestiberi mi? Nasıl okunuyor tam da bilmiyorum ki. Celestiberi diyeyim bari. Şimdi ooo, ne oldu? Heh, tamam. Şimdi hemen seed shop yenilenmiş, bakalım. Aha, kaktüs var, hemen alalım. Başka iyi var mıymış? Yok, tamam. Şimdi şuradan gear shop'a bakalım. Belki birkaç sprinkler olabilirim. Ee, bakalım bakalım. Advanced yok. Şunlar var. Şu ikisini alayım. Şimdi bir de ne yenilendi? Buraya yenilendi, bakalım. Kötüymüş. Şuradan Event Shop diyordu. Ona da bakalım bir. Evet, şimdi burada ha, I want to trade diyeyim. Benim sıfır tane balım var. Onu kasmaya mı çalışsam diyeceğim de yok ki hiç ya. Bir, bir tane yeni bir tane bee egg gelmiş diyorlardı, premium. Robux'la mı alınıyor ki? He, Robux'la alınıyormuş. Arkadaşlar dediklerine göre şu pet, e, şu sıfır yirmi beşlik pet, e, o herhalde ya yirmi dakikada mı ne, bir küçük ihtimalle herhangi bir tane meyveni kendi bahçendeki disco mutasyonu yapıyor. Yani mutasyon dediğimiz şöyle gösterebilirim. Hangisinde vardır ki? Ee, şurada bir şey vardı. Ha, bulamıyorum. Ha, mesela şurada var. Ha. Wet bamboo diyordu. Tam göremiyorum ama. Neyse, göstereceğim. Ha, wet bamboo diyor. Mesela ıslak falan bunlar bazıları, bazı mutasyonlar büyümesini arttırıyor. Bazıları da para parasını arttırıyor. Oo, oo.
Yani tamam. Şimdi on beş milyon hedefimiz için bahçemizi toplamaya başlayalım. Şu çileklerden başlamayacağım. Domateslerden biraz yavaş az az alacağım. Sonra şuradan üzüm, elma, biber hepsini alacağım. Bambuları almıyorum. Çünkü e, bu Lightning Rod, bu şu, bunlar yıldırım çarptığında şokut olacak ve parası çok yüksek olacağı için ben bunların hepsini neredeyse otuz milyona falan satacağım. O yüzden iyi oluyor. Bir de elmaları toplayalım. Kaktüsleri alalım. Ha bir de bu toplamadan sonra on beş milyon hedefimize ulaştığımızda şey yapacağım. Ee, iki tane kaktüs seed almıştık. Onu ekeceğim de. Niye çıkamıyorum ya? Heh. Tamam. Oo, arkadaşlar iki tane gökkuşağı mutasyonlu ejderha meyvemiz oluyor. Ne? Kaç tane? Ha, tamam iki taneymiş. Wow. Ne? Bu ne alaka ya? Şimdi buradan başka alacak bir şey yok. Yani ben video öncesi girip az bir şeyini topladım da. Böyle, ha, kocaman bir şey mi vardı? Yok, görmedim. Şimdi para olsa da yine de birazcık, yani şöyle bir binden daha yüksek para eden kokonatları toplu. Evet, envanterimiz dolmuş. Şöyle iyi bir şey var mı bakalım. Ee, böyle vet falan var, o da yüzde beş falan arttırıyor. Neyse satalım hepsini bir. Tamam, yolun yarısından fazlasını katletti. beş yüz doksan bin kazandık. Şimdi de dört yüz, e, dört yüz yirmi dokuz binimiz kaldı. dört yüz yirmi dokuz bin iki yüz, iki yüz kırk dokuz para kasmamız gerekiyor. Şuradan bulut bananalarımızı toplayalım. Kokonatları toplamaya devam. O Allah'ım ya, şunu elma sandım da benim mangoymuş. Hmm, şöyle elmaları toplayalım. Bayağı elma var. Bu ne? Ha, şeyleri toplamışım. Bütün görevleri yapmışım. İki tane seed pack alabiliyormuşum. Alayım. Normal seed pack. Ne gelebiliyor bundan? O karpuz geldi. Ros, raspberry mi? O ne ya? Neyse onları da on beş milyon olduktan sonra yaparız. Ekip bakarız. Ee, nasıl benim bahçem değil? Ha. Şuradan toplayalım.
Envanter dolana kadar... Aa, doldu. Hemen şimdi hepsini satıyoruz. Ve yüz kırk bin oldu neredeyse ama düşündüğümden az verdi. Ee, şunlar büyüdü mü? Hiçbiri büyümemiş ya. Tamam. Bambuları toplamayacağım. Aha. Stok yenilendi. Hemen bakalım. Ee, iyi bir şey yok. Ha, burada yenilenmiş olmalı o zaman. Ee, burada Recall Güneş var, iyidir. Sulama şeyi var. Başka bir şey yok. Tamam, şimdi devam. Hangisini toplayayım? Şu kokonatlar bayağı büyümüş. Bir de ta şu tepeye çıkarak o kokonatları alacağım. Ha, ah tamam. Ha tamam. Böyle geçemez mi? Ha? O oyunu mu? Tam çıkamıyorum da. Neyse. Diğerlerini alayım şöyle dikkatlice. Biraz bambu da alsam da herhalde çok sorun olmaz. O domateslerden de alayım. Büyüyen şu ejderha meyveleri büyümedi mi? Çok güzel duruyorlar. Şu diğer ejderha meyve niye alamıyorum? Büyümemişler çünkü. Aa, sıkıştım. Göremiyorum hiçbir şey. Ah tamam. Arkadaşlar bu köstebek peti çok iyi bir şey. Yani şöyle özelliğine bakalım bir dakika. Herhalde bir beş dakikadan bir, tam bilmiyorum ama ne kadarsa. Bakın. Diyor ki ooo, her bir dakika yirmi sekiz saniyede aşağı doğru kazar ve yer altından hazine bulur. Ee, gear ve para bulabilir diyor. Oo, iyi bir şeymiş o zaman. Not, nasıl ben buraya etkileşim geçebiliyorum ya? Ben kendi şeyimi yapmak istiyorum da arkadaşlar, eğer bir bilginiz varsa yoruma yazabilir misiniz? Şu Heavenly Cennetsel diye bir tane yeni mutasyon gelmiş de nasıl geliyor diye. Ee, şu kalanları da toplayalım. Şöyle yine bambulardan aldım ya. Ama bambulardan alabildiğim kadar az almam gerekiyor ki aha, envanterimiz doldu. Çünkü onlara bir yıldırım çarpsın çok iyi olur. Oo, sadece doksan bir bin çok. Aa, ben niye harcama yapıyorum? Doğru, param da gidiyor ya. Ha, o zaman bir dakika. Ha. O zaman nasıl yapacağız? Biraz bekleyelim o zaman. Şeyler büyüsün. Diğer adamların bahçesini gezeyim. Mutasyonlara bakayım. Çok değişik sesler geliyor. Şunda ne var mesela? Şak, şok, şoklanmış. Bu ne?
Ben bunun hangisi olduğunu nasıl anlayacağım? Çok zor ya. Anlaşılmıyor ki. Bu neymiş? Rose olamaz. Kocaman bir kaktüs var. Bu adam bunların hepsini... Ya cidden. Allah aşkına. Arkadaşlar bir de bu frog Türkçesi he. Aa, bir dakika ya. Frog'un Türkçesi neydi ya? Heh, kurbağaydı, tamam. Bir de bu kurbağanın özelliği e, göstereyim ya. Tam hatırlamıyorum ki ben de. Bir dakika. Kurbağa neredesin? Kurbağa vırak vırak yapıyorsun ama bulamıyorum. Kurbağa yok. Heh, buldum. Neredesin ya? Aa. Dur bir, dur bir. Heh. Ne diyormuş? Ee, her on dört dakika elli bir saniyede herhangi bir plantini, yani bu bahçedeki tahıllarını, mahsullerini rastgele bir tanesinin yanında durur ve yirmi dört saat büyümesini ilerletir diyor. He, aslında iyiymiş. Ama benim gele gele sadece e, şeyimi yaptı. Bir tanesini strawberry'lerden. Yani o da en kötüsünü yaptı. O büyük domates. Şimdi herhalde toplamaya başlayabilirim artık. Başlayamazmışım. O zaman o sırada şu değişik tohumları büyütelim. Bunu buraya koyacağım. Kaktüsleri de bunun yanına yapacağım. İlk önce karpuzumuzu şuraya. Şimdi kaktüsleri bulmam lazım. Göremiyorum. Hı. Kaktüs burada. İkisini de şöyle ekersem. Şimdi Advanced Sprinkler'ımızı şöyle koyuyorum. Başka koyabileceğim watering can var. Onlarla biraz sulayabilirim. Ha, bu bir de büyük mü oluyor? Bana mı öyle geldi? Tamam. Şimdi bu karpuzumuz nerede? Heh. Şöyle hemen az bir şey yapalım. Tamam. Oo, bir tane kaktüsümüz bayağı uzun. Ama mango ağacının içine girdi, sorun orada. Hemen seed stock yenilenmiş, bakalım. Şöyle bir beanstalk güzel bir şey yoksa almayacağım da. Bambu var. Hadi o şeyimi eklerim de para fazla gidiyor ya. Neyse. Hemen şuraya ekeyim. Şöyle iç içe ekiyorum valla, ekilecek yer de yok ki. E, bambu. Tamam. Şimdi bir iki dakika falan daha geçsin ya. Toplamaya başlayacağım. O sırada gear'e bakalım. İyi bir şey varsa alacağım. Ee, Tut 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 tut. Şunu almayacağım. Paramdan çok gidiyor. Hedefime ulaşamam. Bundan da almayacağım. Paramdan yine çok gider. O yüzden bekleyeceğim. O sırada bu adamda öyle mutasyon var mı? Yok. O yüzden onunkine bakmayacağım. Bunda bakın arkadaşlar, ben benim istediğim bu bambuların hep böyle frozen olması, donması ve e, şimşek çakıp e, şey olması, shocked olması. O shocked zaten çok para katlıyor. Frozen da öyle yirmi beş kat falan parasını yükseltiyor. Frozen daha yüksek. O yüzden öyle daha iyi oluyor. Allah, bende de öyle hiç mutasyonla o o adamdaki niye öyle kocaman bir ejderha meyvesi var? O adamda kocaman yaban mersini de var. Adamda bayağı bir şey var. Şu adamın tarlası çok iyiymiş ya. Adam neymiş? Bu mu ki adamın? Evet. İki buçuk milyarı var. Oo, vallahi bende olmayan mahsulleri bile var. Adamın sırası çok iyi. Nasıl bir ses bu? Piti mi? Oo, bunu nasıl aldın be? Ne? Her yetmiş yedi saniye otuz sekiz salisede e, on saniye seksen yedi sa salise dua eder ve bir nokta elli dört kat varyant şansını arttırır. Ve sadece on metre içinde. Nasıl dua ediyor? Oo, şu Frozen'lara bakın. Satsam bir milyon ediyor ya neredeyse. Tamam. Evet. Hatta üç dakika geçmiş. Hadi başlayabiliriz artık. Hemen tomatolardan başlıyorum. Sonra burada bir şey var mı? Yok. Arka taraftaki mangolara gidiyorum. Bir tane çıktı. Elmalar. Bambuları niye topluyorum bilmiyorum. Karpuzumuz büyümüş. Onu da topluyorum. Raspberry adını bilmediğim şey de büyümüş. Hemen. Hayır, benim garden'ım. Hemen çıkamıyorum hala. Heh. To- Niye bunları toplayamıyorum ben? Neyse. O zaman ben de... Ne? Hiçbiri büyümemiş daha bunları. O zaman elmaları toplamaya devam. Hemen her şeyi toplamam gerekiyor. Üzüm üzüm her şey. Bir dakika, şuradan tırmanıp. Ha, bu daha büyüyormuş. Şuradan geçip. Kokonat. Gel. Ama dur, onu böyle yaparsam daha mantıklı olur.
Benim garden'ım değil ya. Ne kadar uz- o kadar uzaktaki daha neler olur. Ya tamam, neyse devam edelim. Evet, bir tane coconut'ımız varmış. O da herhalde sadece beş kat attırıyor parasını. beş kat attırıyor. O yüzden çok da işime yaramaz gibi. Oo, envanterimiz doldu. Hadi. İyi bir para. İyi bir para lütfen. Çok az. Arkadaşlar, eğer bu hedefi gerçekleştiremezsem videonun amacı biter. Tamam, yeni hedef koyuyorum. Param on dört milyon dokuz yüz bin olsun, bana yeter. Ne? Ne? Bu mango mu? Oha. Bir dakika, bu cidden bu kadar büyük bir mango mu olacak? Dev kadar. Oo. Bayağı dev kadarmış. Çok şaşırdım. Devasa. Arkadaşlar bir dakika. Ha, arkadaşlar hemen geri geldim. Elmalardan toplayacağım. Onlar bir tık fazla para ediyor. İşime yarar. O sırada blueberry'lerden de alalım. Frozen blueberry falan var. Nasıl doldu ben de bilmiyorum ki. Tomato, her şey her şey. E, aa, doldu envanterimiz. Üç, otuz üç bin. Evet. Hadi lütfen şunlar büyümüş olsun. Niye büyümüyorsunuz? Allah aşkına sulamam mı gerekiyor sizi? Büyüyün ya. Tamam, her, her neyse devam ediyoruz. Bulut bananalardan her şeyden toplayacağım. Apple. Oh my god. Şansımız güzel. Şansımız yaver gidiyor. Hemen şuraya atalım. Bir tanesi kalsın ya. Acıdım ona da. Bir dakika. Oo, ağaç hemen büyüdü. Düşündüğümden bir tık daha hızlıydı. Elmalardan yine to- o mangom büyüdü mü? Hayır, hala büyümemiş ya. Ama çok büyük. Onu satmak isterim. Ee, topla topla. Her şeyden rastgele topla. Dağa çıkıp her yere çıkıp topluyorum.
Lütfen hadi iyi bir şey. altmış bir bin mi? Neyse, hedefime az kaldı. Yani hedefi de yüz bin değiştirsem de. Aha, bir tanesi aldı geldi, Rainbow geldi bir tane. Nerede nerede nerede? Hayır, on dört kilo mu? Çok merak ediyorum. Kaça gider bu? Kaça gider? <gasps> Arkadaşlar biz hedefimize ulaştık. Şimdiden söyleyeyim, hedefe ulaştık. Ah! O neydi? Oha! Çok pahalı. Ne? Bir dakika. Ne? Az önce köstebek Godly Sprinkler mı çıkardı? Arkadaşlar yüz yirmi bin para kârdayız. Köstebek çok güzel bir pet. Size yüzde yüz öneriyorum. Yalvarın, alıyorsunuz bir şekilde alın. Az önce bana ne yaptığını gördünüz. Godly Sprinkler. Oha. Neyse arkadaşlar, şu anlık yine zengin olduk. Hedef tamamlanıyor. Ama şöyle bir şey yapacağım ki bir tane mango aldım az önce. Hemen boş bir yerim olsa ekeceğim. Yani şöyle araya eksem bir sorun olur. Şöyle Godly Sprinkler koysam. Sonra buradan ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bir şey yapamıyorum. Tamam neyse. Toplamaya devam. <gasps> Kocaman bir elma. Arkadaşlar çok şanslıyız. Hadi şu da olsun. Lütfen ol artık. Hadi bak, bütün suyumu bastım. Lütfen, lütfen ol. Hedefime o zaman yüzde yüz ulaşayım. Zaten ulaştım ama daha fazla para olsun madem videoya geldik. Bu mango, mango büyümüş arkadaşlar. elli bir kilo mango. Ben bir kere yetmiş kilosuna vardım da. Yani on dokuz kilo bu kadar büyüklük mü fark eder ya? O yetmiş kiloluk şu kocaman mango ağacı kadar bir şeydi. Neyse şimdi arkadaşlar. Seed Shop yenilenmiş mi? Hayır. O zaman yirmi beş saniye bekleyelim. Seed Shop'a bakalım. O Dragon Fruit'u toplayacağım. Fena para ediyor. Hadi bir de Beanstalk geldiğini düşünürsek çok iyi olur. Ama ben şöyle düşünüyorum. Diğer videoda bir ihtimal şunları temizleyip yeni bir şey yapabilirim buraya. Evet hadi son beş saniyemiz. Kapatayım. Açıyorum. Evet. Beanstalk falan yok. Yeni gelen adam akıllı hiçbir şey yok. Tamam. Kötüymüş. Neyse. Evet. Şimdi ne yapabilirim? Şu Dragon Fruit çok güzel.
Bayağı iyi. Şimdi şunu toplayabiliyor muyum? Oyun neden toplayamıyorum bunu? Bana açıkla. Neyse. O sırada şunları toplayayım. Ee, nerede nerede? Toplanacak bir şey de yok ya. Bakalım başka olabilirdi aslında. Ee, varmış. Kokonat var. Ama çok azlar ya. Mango tamam. Lütfen. Büyümüş ol. Kalk. Aman Dragon Fruit. Lütfen. Fazla para almakla bitiriyor, bitirmek istiyorum bu videoyu. Lütfen. Burada gerekirse büyümeni bile bekleyebilirim. Ta Oo! Bu mango da büyük. Oo! Bayağı büyük hem de. Neredeyse şu mango ağacı kadar var. Ha, mangolar da büyümüş. Onları da alalım. İyi duruyorlar ya. Bence güzeller. Videoda bir tık uzun oldu. Ya şu bir büyüse çok güzel olacak. Ama hadi lütfen. Ha, başından beri bekliyorum ya. Bir şey toplamama gerek kalmadı. Tamam. Madem büyümüyorsun saldım seni kendine başına. Şimdi her şeyi satıyorum. Ve hedefimize ulaştık. Hatta daha fazla kazandık. Hedefi indirmeme rağmen kazandım. Hani en baştaki hedefe kadar geldim. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ama bunu unutmayın. Bu videoyu yemek yerken yerseniz hem uzun video olur hem de keyifli video olur. Görüşürüz.